Arkadaşlar tekrar merhaba. Şimdi rehber videomuzun ikinci kısmına geçtik. Şimdi oyunun ilk haftanızla ilgili, ilk başta yapmanız, 200 level'e kadar yapmanız gerekenlerle ilgili birkaç bilgi vereceğim. Bunlar tavsiyemdir, kesinlikle oyun. Çünkü oynaması gerçekten zor. Birimlerin ünit kontrolü, kahraman kontrolü, taktikler, bunların hepsi bir anda geldiği zaman zorlanıyorsunuz. İlk başta oyun sizi biraz botlarla sakin bırakıyor ama 250-300 seviyeden sonra, 200'den sonra artık oyuncular başlıyor. 100'den sonra başlıyor da çok azlar. 200'den sonra yarı yarıya, 300'den sonra hiç gelmiyor botlar. <coughs> Bu yüzden baştan düzgün başlamanız bence çok önemli. Sonra bir rakibe karşı çok fazla üst üste ezilince oyundan soğuyup komple geri çekilen, oyunu bırakan arkadaşlar çok oluyor. Şimdi birinci videonun devamı olarak direkt devam ediyorum buradan. Günlük ilk hafta giriş etkinliği ödülleri var. İlk 7 gün kesinlikle girin ve 7. günde bu Brunelius denilen mor atınızı alın. Ben ilk gün girişini yaptım. Şimdi oradan devam ediyorum. Şimdi hemen görevlerimizi teslim edelim. Ünlemleri takip ederseniz bunlar çok rahat. Şimdi birim ağacını anlatayım size o zaman. Birim ağacını oyun göstermiş. <coughs> Birim ağacında
天下武功出少林。
gümüş çağ, altın çağ ve heroik çağ olarak hani feodal ve rüstik çağ da var da bunlar hani şöyle diyelim: beyaz, yeşil, mavi, beyaz, yeşil, yeşil, mavi, mor ve altın çağ, yani sarı olarak gösterilen birimler var. Mesela şu an buradaki Krex Bruder'lar mor, yani birim ağacında heroik çağda. Burada ünlem olanlarda, yani bunlar seviye gelmiş ya da zarar görmüş, yani bu birimle ilgili bir etkileşim yapmanız gerektiği anlamına geliyor. Dediğim gibi bu giriş seviyesi rehber videosu, biraz detaylı anlatmaya çalışıyorum. Seviye atlamak bölümünde tıkladığınızda burada gaziliğini veriyorsunuz. Bunları tek tek verebiliyorsunuz ya da Tıkladığınız seviye atlamak. Bu da bir tane puan varsa gazilik puanı bir tane birikmiş, bir tane veriyorsunuz. Buradaki gaziliği okuyup ona göre vermeniz lazım. Hani hangi tarafı daha çok kullanırım? Birimin özellikleri dediğim gibi sizin yönlendirmenize göre değişiyor. Yani ben uzun menzilli oynayacağım, yukarıya gideyim. Yani ben savunma birimi aldım ama bir yere ilerleme konusunda kullanacağım. Ya da onlara da vuruş yaptırmaya çalışacağım. Ya da çok sadece savunma yapsınlar ya da farklı dizilişlerini kullanacağım gibi seçenekleriniz var. Yani birimi de kendi içinde hem gazilik olarak özelleştiriyorsunuz hem de doktrin diye bir olayımız var. Onu apayrı bir video çekmem lazım. Doktrinlerle de farklı özellikler katılabiliyorsunuz. Şimdi <coughs> bir de şunu da göstereyim. Şurada artı işareti PvP kuşatmalarında kazandığınız XP'yi birimlere yükleyebiliyorsunuz. Yani hem birim XP eğer birimin leveli fulldeyse orada XP kazanıyor. Fight'tan XP alıyor. Bir de full olan birimler de paylaşımlı XP olarak diğerlerine aktarabilmek için hani onların kazandığı XP eğer bir gönderdiğiniz ve bunların mesela en son seviyesi 18. 18 level bir birimi götürürseniz onun kazandığı XP kendine hiç gitmez. Paylaşımlı olarak başka bir birime aktarabilirsiniz. Buradaki mantık şu. Güçlü birimleri savaşa götürüp levellerini fulllemeniz, yani full olan level bir birimle savaşa gitmeniz, daha güzel skor yapmanız, puan kazanmanız, oradan kazandığınız puanla yeni çıkardığınız, yeni oluşturduğunuz bir birimin seviyesini direkt fullleyip onu da full bir şekilde savaşa almanız. Yani bir level, 3 level, 5 level birimlerle savaşta bir şey yapamazsınız arkadaşlar. Bunu da dediğim gibi detaylarını yavaş yavaş geleceğiz. Şimdi burada artı işaretinin çıkma sebebi level bölümünün çubuğunun sağ tarafında max level'de 18 gösteriyor. Şu an bizim bunu seviye arttıracak kadar XP'miz elimizde var demek. Bakıyorum 5'ten 6'ya çıkıyor. 7000 XP istiyormuş. Yükselt dedim. Hemen Gazi'yle bir puanı geldi. Bir level yükseldiği için. Hemen onu verdik. Ezici hasarı %6'da arttırdık. Yani bu 3 kere %6 arttırmış olduk. 6'nın üstüne 6 ve bir daha 6. Yani bu bayağı bir fark ediyor. Yani %20 daha fazla vuracakmış gibi. Tam matematiğini yapmadım. Şimdi mağazada yeni başlangıçlar için bir ödül varmış. Hemen onu da açalım. XP verdi ve Magistra hatırası verdi. Magistra hatırası denilen şey beceri puanı arkadaşlar. Beceri puanı ne işe yarar?
P'ye bastınız. Becerilere geldiniz. Biz şu an uzun kılıç kalkan seçtik değil mi? Burada da diğer 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 10, 14 klas varmış. <coughs> Burada oynayacağınız klası becerilerini, yani kullandığınız skill'leri bu Magistra Hatırası kitabındaki kitaplarını açarak, bunun ama beyazı var, yeşili var, mavisi var, moru var. Az önce bize gelen mordu. Şimdi burada beceri puanı diye bir skor görüyorsunuz. Burada da beceri puanı diye 5, mesela bunu kullanınca 500 beceri puanı kazanırsınız diyor. Sağ tuş yaptık. 3 tane var. Max dedim, tam dedim. Tekrar P'ye basıyorum. P karakter ekranına geliyor. Becerilerde bakın az önce 49'du, şimdi 1500 oldu. Şimdi uzun kılıç kalkanı ayrıca işleyeceğim ama metasını bildiğim için direkt söylüyorum. Semavi merhamet bunda olması lazım. Bu skill'i kullanacağız. Şuraya semavi merhameti koyalım. Diğer tarafa çatışan kalkanları koyalım. Koyduğumuz skill'in özelliğini burada video olarak görüyorsunuz. Diyor ki kalkanı kaldırıp hücum ederek temel ezici hasarın %166 kadarı artı 1388 puan ezici hasar verir. Bu şekilde bu kara hero kalkanını iterek önüne çıkan düşmanları normal haliyle 4 saniye boyunca, epik seti varken 6 saniye boyunca deviriyor. Ve bu arada engellenemiyor. Çok bunun ultisini kesen yoktu herhalde. Belki baltalı kargı kesebiliyordur. <coughs> Şimdi ulti kısmına da onu koyalım. Semavi merhamet de pardon. Semavi merhamet de şöyle bir skill. Saniyede 500 puan artı maksimum sağlığın %5'i kadar sağlık yeniler. Bu beceri sofu etkisi kazandırarak 3 saniye boyunca savunmalı %25 arttırır. Etki 2. Sofu sona erdiğinde değişmez etkisi kazanılarak savunmalar 5 saniye boyunca %10 arttırır ve beceriyi bir düşmana vurulduğunda kalan süre sıfırlanır. Evet. Şimdi bu becerileri geliştiriyorsunuz. Bir de bu becerilerin kendi içinde de seviyesi var. Yani Semavi Merhamet 1 ile Semavi Merhamet 3 aynı değil. Yani burada mesela saniyede 500 puan artı maksimum sağlığının %0.5'i diyor. En son seviyede 1100 puan artı maksimum sağlığının %4'ü kadarı sağlığı anında yeniler. Ayrıca 10 saniye boyunca saniyede 500 puan artı maksimum sağlığının %1.5 kadarı sağlık yeniler. Yakındaki müttefikleri de 10 saniye boyunca 10 saniye boyunca saniye başına maksimum sağlığının %1,5'u geri kazandırır. Yani bu çatışan kalkanlarda da hani birinci seviyede hücum ederek temel %166 kadarı artı 1388 hasar verir dedim. En son seviyede kalkanı kaldırıp hücum ederek temel ezici hasarın %208 kadarı artı 1735 puan ezici hasar verir diyor. Yani burada her kalkan vuruşu toplam hasarına artı 1735, yani ezici hasarının artı %200 katı artı 1735. Bu neredeyse bir okçunun gücüne denk geliyor. Yani bu çatışan kalkanlarla 6 saniye boyunca koşarken bir okçu grubunun içine girerseniz aynı anda da iki kişiye birden vurabilirsiniz biraz ortalarsanız. Yani şöyle bir sırada bir 15-20 kişiyi öldürebilirsiniz. Bu öyle bir ulti. Yerine göre kullandığınız zaman. Neyse. Şimdi Q'ya da ben karşı saldırı kullanıyordum Q'de. Hani uzun kılıç kalkan oynadığım hesabımda. Bundaki sebebim şu. Q'ya bastın, hani bir tehlike gördüğümde hani rakip beni stunlayacaksa Q'ya basıp hani kalkan vuruşuyla onun o etkilerinden bana olan vuruşunu engelleyip bir tane vurup oradan kaçmak istiyorum. Sonra birliğimle birlikte gelip orada toplu bir ezici hasar vermek istiyorum. E'ye de Mertçi'yi koydum. Çünkü bu ardı ardına 4 hamle yapıyor. Galiba 5 hamle de yapıyor olabilir. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Skill'i fulllediğiniz zaman bir de tekme atıp karşısındaki hero'yu düşürme şansı da var. Ben bu yüzden bu biraz da bir tane vurma skill'i olsun. Bu tank bir hero olduğu için çok vurması yok ama bunu uzun kılıç kalkanda bir daha inceleyelim. Şimdi buraya geçiyorum. Şeyleri yerleştirdim.
扬州保家乡，
Bir de miğferli süvariler verdi. Güzel. Şimdi devam ediyorum.
凉州大马，行天下。
Birimimiz de geldi. O yüzden yanıyormuş. <coughs> Birime talim yaptır. Bir kuşatma validen savaşta herhangi bir noktada bir seviye yükseltinin birim madalyası harca. Hemen şunları biraz daha birim madalyası kullan demiş.
Never surrender.
Ödüllerden gelenleri kullandım hepsini. Seviyesini yükselttim. Bir seviye daha aldılar. Onu da yükledim. Görevi tamamladım. 15. seviyeye kadar ulaşmamızı istiyor. 15. seviyeye kadar beraber gidelim arkadaşlar. Bu arada ekstra bir yerler denk geldikçe bilgi vermeye çalışacağım. Sanırım bir avatar gelmiş. O da şöyle bir ünlem yanıyor. Basalım.
Hiç yoktan klasik. Evet, bir de bir boss pelerin süslemesi. Bu süslemeyi gösteriyor. Bunu daha önce açmamıştım burayı. Burayı da açmış oyun. Başladınız mı? Evet, başla artık. Talim kampında niye bizi saniye bekletiyorsan onu da anlamadım. Kuşatma muharebeleri yaklaşık 1 dakika 50 saniye. Bazen saatine göre 2 dakikada buluyor. Yani kuşatmayı bulması o kadar sürüyor. İki tarafta tamamen online oyuncularla oluyor. Hero'ların zaten isimlerini ayrıca görüyorsunuz. Birimlerini ayrı görüyorsunuz. Hemen bir kuşatma daha hızlıca yapalım. Bu sefer daha farklı bir kale gönderdi.
天下武功出少林。 A knight with faith will never fall.
Gözcülerle başlayalım. Direkt başla dedim. Burada 3 tane mavi nokta gördünüz. Üçünden herhangi birinde başlayabiliyorsunuz. Arkadaşlarınızla birlikte aynı noktayı seçip bir yerden hızlı bir saldırı yapabilirsiniz ya da toplu olarak da gidebilirsiniz. Kuşatma kulesini CTRL'ye bastım. Sol tuşta bastığımda bu kuleyi itmeye başlıyor birimin. Buraya genelde köylü dediğimiz liderliği düşük olan değersiz birimlerle yapmaya çalışın. Çünkü karşı tarafın toplarının hedefi olacaklar ve muhtemelen yarısı orada ölmüş olacak. Ağır silahları kullanarak karşı tarafın toplarını imha edebilirsiniz. Topları imha ederken hizanızı doğru belirleyin. Topu gittiği yeri takip etmek istiyorsanız da atış kamerası var, orada görünüyor Z. Z'ye basarsanız onu da görmüş olursunuz. Bunu şöyle de kullanabiliyoruz bazen. Biraz daha yukarı nişan alayım. Şöyle. Attım, Z'ye bastım. Birimler nerede diye de bakabiliyorsunuz. Kuşatma makinelerini kırmak da bir görev olarak veriyor oyun bazen. Oyunun fon sesini biraz kısmak istiyorum da galiba bu müzikten değil, bu fight özel bir ses veriyor oyun. Güncellemede gelmiş bu özellik. Bizimkiler merdivenden çıktı. Bu merdivenden çıkanları görüyorsunuz. Genelde ilk başlarda bot oluyorlar. Pardon. Hemen yukarı çıkalım. Artık. Bunu yapmasaydım iyiydi.
Evet, botlar modlar iyi vuruyorlar. Ölmeseydim ilk rehber videosunun talim kampında iyiydi ama bunlar niye bu kadar yüklendi onu da çok anlamış değilim. Biraz bu kısmını zorlaştırmış olabilirler. Şimdi sura çıkmaktan vazgeçebilirim her an ama yok, çıkacağım. <laughs> Şu arkadaşları bir halledelim.
Get into position. Form up. Units, assemble.
Can basabilirdik ama ona pek fırsatımız kalmadı. Birimimi de saldırttım. Onlar da koşa koşa geliyor. Evet, karşıya kadar çıktık böylece. Şimdi <laughs> ilk bayrağımızı alacağız. Süre şu an 7,5 dakika görünüyor. Bayrağı aldıktan sonra map'a göre 3 ile 5 dakika ekliyor. Taba bastığınızda bayrak alırken şunu da fark edeceksiniz. Şu an burada görünmüyor ama bir zap noktası puan diye bir şey var. Burada bir bayrak şekli çıkacak. Bunun da görevi var. Bu arada hemen gücümü de doldurayım. Bizim ekip de şu tarafa gidiyor. Hemen bu tarafa destek olalım. Birlikte hareket etmeye dikkat edin. Çok önemli. Yani tek başınıza gidip de 2-3 birim kesemezsiniz. Beraber çarpışırsanız her şey olabilir. Daha çok kalabalık olan kazanacak ama yapacak bir şey yok.
Form up! Units, assemble! Get into position. Get moving!
Hücum verdim. Ben de birimle birlikte alayım. Hep beraber daldığınızda daha çabuk bir finish oluyor. Bir de birimlerinizi kaybetmemiş oluyorsunuz. Normal kuşatmada da böyle. Şu an bot kamp, evet biliyorum kolay oluyor ama
Units, assemble!
hemen bitirelim savaşı. X'le gönderiyorum birimleri gördüğünüz gibi.
Form up! Attack!
Hücum verdim. Okçuları yakalamışken.
天下武功出少林。
Burası tamam. Şuradaki hero ne yapıyor? Birimi kendimden önde gönderdim hemen. Sizin vurmanız çok şey değil arkadaşlar. Önemli olan fight'ı takip etmek, doğru yönlendirmek. Çünkü birimle daha çok kesiyorsunuz. Siz biraz tamamlamayı yapıyorsunuz. Hero'lardan birimleri kurtarıyorsunuz gibi düşünün. Öyle artık. Evet.
Get into position.
Gücümüzü dolduralım. Çatışan kalkanlarla şöyle arkadaşlar bir devrim. Devrilen düşman çok daha ciddi hasar alır arkadaşlar, unutmayın. Çünkü engelleme yapamıyor. Ayakta durduğu zaman ok vurmuyor. Siz vuramıyorsunuz. Kalkana vuruyor vurduklarınızda. Ama devrildikten sonra öyle değil. Yani çatışan kalkanlarla bir birimi devirip ondan sonra birimi üstüne saldırtırsanız direkt ölürler zaten. Çünkü yerde yattıkları için engelleme hiç yapmıyorlar. Hasarı direkt yiyecekler. Lan niye ölmüyorsunuz?
Form up!
Başka bir birim alalım. Son base alacağız. Atlarla girip temizleyelim.
Attack! Attack! Attack!
Hemen hemen hemen.
A knight with faith will never fall. Make me proud!
Öldürseydin istersen.
Get into position! Fall in!
Şöyle bir şey de yapabiliriz. Arkadan saldıracağım adamda ben. Atların zaten hızlı olmasının avantajı da bu.
All troops form up! In position! Cavalry! Take position! For my command! Formation! Shields up! Give them death!
Form up! Spacing! All troops It's commanded!
Hemen base'e alalım.
Cavalry! Wait for my command! In position! Fall in! Positions! For glory! Forward! To battle! Hit them hard!
Hemen bir sindiyatlar önden gönderdim.
Cavalry! Wait for my command! Take position!
Yönlendirmeleri kabaca anladınız. X ile şöyle yönlendirebiliyorsunuz. Q ile atlıyorsunuz. B ile ata biniyorsunuz. Bunun dışında neler söyleyebilirim? Lokonia Fury serverındayız. Avrupa serverında. Gelirseniz bekleriz hepinizi. Bu videoların altına soru sorabilirsiniz. Discord linkimizi de bırakacağım. Gelip orada da sorabilirsiniz. Aslında herkese tek tek de bunları anlattık ama yeni arkadaşlar geliyor. Onların için biraz daha kolaylık olsun diye. Bazen de çekiniyor insanlar. Böyle bir video serisine başladık. Görüşmek üzere. Kendinize bakın diyorum.